Orkun, Orkun, Orkun. A K at lan. Çabuk.
Gözcü yerleştiriliyor. Alarm botu kuruluyor.
Eray beni duyuyor musun dostum?
Şimdi duyuyorum.
Tamam, böyle konuşabiliyoruz galiba.
Sarmal bomba çıktı.
Beyler B'de ne yapıyorsunuz ya?
Karşı takım duymuyor. Dönüyorlar ya da fake ses verdiler. Market deneyecekler bence. Okey.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal.
Bu muydu lan nefes aldırma? Neyse şımarma.
Tarek gitti.
Şimdi geliyor mu?
Geliyor.
Sarmal bomba yolda.
Benim aynı taktik. Bizim base dışında her, her yeri görüyorum.
A A.
Bir düşman kaldı.
Buldum. Sarmal bomba, sarmal bomba çıktı.
Seri girdiler. Site içi.
İkisi de.
İkisi de.
Spike yerleştirildi.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Umut'un içinden geçtim. Diğerini de bana bırak. Kayıkhanede. Çok iyi ya.
Eray al bunu.
Bu ne?
Yok yok, bu icatlar size gelmez.
Kanka oynayamam ki bununla ya.
E niye ka?
Tamam deneyelim. Senin o güzel hatırın için.
Eray sana göre iki kişi vuruyorum. Bana göre iki kişi vuruyorum.
<laughs> Harbiden gelmesinler.
Tarek gitti.
Kanka hızlı rush yaptılar. İki bombayı da patlattım.
Sarmal bomba yolda.
Ne uğradıklarını şaşırdılar.
Sarmal bomba yolda. Alarm botu çıktı.
Benim tek açığım marketten bizim base girerlerse göremiyorum o kadar. Onun dışında sıkıntı yok.
Formunun zirvesinde.
A var.
Hiç dönmeyeyim ya da birazcık geri çekeyim.
Bir düşman kaldı.
Sarmal bomba çıktı.
Büyük ihtimalle burada. Spike nerede?
Spike burada gel. Almış Spike almış. B'ye dönebilir.
Mid boş. Taretlerde de bir şey yok. Korkuyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ee, A'da kanka.
Son otuz saniye.
Pingim çıktı. Burada da pingim çıktı.
Dedi kendine.
Spike yerleştirildi.
Bot, botu geri çekiyorum. Tarek gitti.
Tek tabanca.
O yüz on yedi vurmuşum.
Enti oğlum.
Ah be, zıplayınca olmadı.
Gözcü yerleştiriliyor.
Bunlar korkuyor ve girmekten.
Sarmal bomba yolda.
Mid deneyecekler.
Alarm botu kuruluyor.
Mid değil.
A.
Okey, bende o. Açılırsa bende.
Heaven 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 yardım.
Ay, Heaven'da değilim. Short'tan giriyorum.
Adam Heaven. C T falan gitti galiba. Heaven'da bir yerde shift basıyor.
Short'tayım, kapıdayım.
Bir düşman kaldı.
Spike düştü.
Silah var.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bot, botu geri çekiyorum.
Heaven'da.
Dash atacak. Dash atacak.
Son otuz saniye.
Döndü ya.
Tek tabanca.
seksen. <laughs> Ya amına koyayım, çok kötü oldu.
Sarmal bomba yolda.
Onu nasıl vurdun öyle, kötü oldu.
Helal kanka, ulti açtı. Öyle sevinçli sevinçli geliyor <laughs> burada.
Arkalayayım mı lan? Bak mecbur sana gelecek. Öyle bir hareket yapacağım ki.
Çekilin yolumdan.
Few moments later.
Geri sayım başladı.
Ser Orkun yanına gelim.
Operatörün pistir ha. Bak. E, Eray'ı ben çok tuzak kurmadım yani.
İki kişi rushlayacaklar.
Gözcü yerleştiriliyor. Alarm botu çıktı.
Aa, kanka.
Ölme yeter. Ölme yeter, şifre geliyorum.
Botu geri çek. Bot dönüyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Affedersin.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Helal.
<laughs> Çok iyi.
Çok iyi.
Şş.
Tek tabanca.
Hesabım tuttu.
Bir düşman kaldı.
Alarm botu kuruluyor.
Ya ama bak artık aim koyma bana bak ne olur Allah'ım ya.
Spike ortada düştü.
Hop yerim alt F dört attım.
Mayımı yesin. Orkun benim yarrağımı yesin.
Yani bu A döner ya. Bombayı aldı, A dönüyor. Sen long'dan git.
Base'den dönüyorum. <laughs> Sıkacağım belasını. Garajda mıydı o?
Aynen.
Son otuz saniye.
Spike burada.
Sen mid'e baksana sen.
Alarm botu kuruluyor.
Çok güzel yere bot kurdum.
Bot dönüyor. Taret gitti.
Selamünaleyküm
Silahlar
Duymuş
arkadaşlar.
sadece bir araç.
abisini operatörle alacak.
Boş boş ateş etmek olmaz.
As.
Ben geldim.
Düşünmeniz lazım.
Hoş geldin kanka.
Beyler yumasak.
Gözcü yerleştiriliyor.
A, B yardım, B yardım, B yardım.
Ok.
Hızlı gel.
Kesin mid tutuyor.
Çabuk gel, çabuk gel.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz yirmi vurdum Umut'a. Umut'u tabancayla da vurursun. Ulan şimdi eski Killjoy olacaktı var ya. Ulan.
Alarm botu çıktı. Çekilin yolumdan.
Buraya sanki bir göz geldi.
Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
kaldı.
Ya beş atamadım.
Helal olsun.
Sıkıntı ne? Umut azıcık bir blok yedi sanki.
Gözlemlerinizi not almayı unutmayın.
Yedik bir şeyler ya.
Umut kesin B'ye gelip kuracak ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sarmal bomba yolda.
Tüh.
Sarmal bomba yolda.
Bak ne dedim?
Sarmal bomba çıktı.
Yani biri pazardan gelir.
Yo yo, ikisi de orada.
Ah, gitti taret.
İkisi de orada.
Sol sol.
Bir düşman kaldı.
İşi bitti.
Easy.
Spike yerleştirildi.
Geri sayım başladı.
Şimdi o bıçakhaneye koşacak.
Kanka en arkada yemiyor ultiyi.
Biliyorum.
Kayıkta.
Bilerek oraya koydum.
Alarm botu kuruluyor.
Ah be, kırk altı vurmuşum.
Enti enti güzel denedim bayağı.
Yok kanka, seni bilerek çağırdılar ki kaybedelim diye.
Gözcü yerleştiriliyor.
Anladın mı? Giriyorum.
Buldum.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Bir düşman kaldı.
Ya abi oraya saklanma ama ya.
Aa! Aa!
Nereye saklan?
Sor.
Nereye saklan?
Sarmal bomba çıktı.
Kanka şu,
İşaretlesene.
Taraf
Teknoloji becerikli
şuraya şuraya dur.
değiştiriliyor.
ellerde can bulur.
Şuraya bak.
Burası.
Bomba koydum. Bombayı açtım. Sonra Kaan geçti. Kör etti beni. Kör halimle buradan vurdum.
Burası. Dikkat.
Allah için A gelsenize bir maç. Allah aşkına A gelsene sen bir maç ne olur.
Niye? Göstermiyorum.
Geldim B pazardan. Gir gir.
Hop short.
Bir düşman kaldı.
Ya senin ben oynayacağını sikeceğim bak.
Geldi. <laughs>
Ya ben oynamıyorum.
Kör.
Kanka ağladım.
Kör. Kör.
A gel dedin kanka, ne yapalım?
Sarmal bomba yolda.
Kör.
Sarmal bomba yolda.
Kör.
Alarm botu kuruluyor. Gözcü yerleştiriliyor.